Bitay YouTube kanalı üzerinden Kripto Trend programıyla karşınızdayız ve günü değerlendireceğiz. Bitay Araştırma Birimi uzmanı eşliğinde teknik ve temel analizlerimiz olacak ve Kripto Trend programı başlıyor. Merhabalar Alper, nasılsın?
İyiyim Gülşah Hanım, sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Haftanın son günündeyiz Alper ve gerçekten bu hafta yatay seyreden bir havanın içerisindeydik. Hemen şöyle programın başında kripto piyasasındaki son fiyatlamayı da görelim istiyorum. Evet, Bitcoin 19.900 dolar seviyesinde, aslında 20.000 dolar.
Sınırında.
Dün 20.000 dolarda fiyatlanıyordu. Bugün yine 20.000 doların sınırında diyebiliriz. Ethereum'da yine 1355 dolar seviyesinde. Ufak bir geri çekilme var. Bunun nedenlerini konuşacağız. Ama aslında sabit bir fiyatlamada durduğunu da gözlemliyoruz kripto piyasasının. Bunun nedenlerini de konuşalım seninle birlikte. Ama bugün artık saat 3'te FED tarafından gelecek tarım dışı istihdam açıklaması gelecek ve bununla birlikte piyasaların algısı ne olacak, ne tarafa doğru olacak Alper?
Evet, haftayı dediğiniz gibi kapatıyoruz. Yine veri açısından aslında yoğun bir haftayı geride bırakıyoruz. Özellikle ABD tarafından ISM hizmet verisi, çeşitli ciro endeksleri, hacim endeksleri, büyümeye ilişkin çeşitli veriler.
Evet.
Çarşamba günü ADP özel sektör istihdam verisi beklenenden güçlü gelmişti biliyorsunuz. Dün ABD'de işsizlik maaşına başvuruların endeksini aldık, sayısını aldık.
Evet.
Anketin ve beklentinin
Kamu tarafının da açıklanacaktı, özel sektörde açıklandı.
Çarşamba özel sektör, dün genel, dün kamu ve özel ayrı değil, tüm Amerika'da kaç kişi işsizlik maaşına başvurmuş.
Evet. Evet. Hepsi.
Yani burada Fed'in istediği bu oranın artması. Çünkü hani Fed şu an kulağa hoş gelmeyebilir ama enflasyonu düşürmek için ekonomiyi soğutuyor ve işsizliği arttırıcı politikalar izliyor biliyorsunuz. Faizleri arttırıyor ki ekonomi soğusun, işsizlik artsın.
Evet.
Kendileri isteyerek işsizliği arttırıyorlar. Ki işsizlik maaşına başvurunun artması da yine tabii işsizliğin artmasının bir sonucu. Yani insanlar daha fazla işsiz kalmış ki işsizlik maaşına başvurmuş. Dün açıklanan veri beklentinin üzerine geldi. Aslında bundan ilk önce piyasa olumlu etkilendi. Bitcoin'de de 20.500'lere kadar gittik. Vadeli endekslerde S&P'de, Nasdaq'ta, Dow Jones'ta ilk önce bir yukarı tepkimi aldık. Çünkü hani Fed'in politikası işe yarıyor, ekonomi soğuyor sanırım. Yani piyasada genel beklenti bu oluştu.
Peki şöyle birazcık açalım mı? Yani bunu bilmeyen yatırımcılarımız da biraz öğrensin istiyorum. Şimdi FED diyorsun ki bilinçli bir şekilde aslında işsizliği artırıcı hareketler ve hamleler yapıyor. Böylece enflasyon soğuyacak diyorsun.
Evet.
Bu nasıl olacak? Biraz bunu açalım istersen Alper.
Şimdi şöyle, bu bir biraz enflasyonun yükselmesinin sebebi biliyorsunuz ki Covid döneminde basılan devasa paraların yarattığı sonuç. Hani bir yerde para çok artarsa ve faizi siz sıfıra indirdiğinizde, yani paranın fiyatını siz sıfıra indirdiğinizde ve çuvalla para basılıyorsa bir şeylerin fiyatı artar.
Evet.
Bu da enflasyon yaratır. Enflasyon yaratıldığında da bunun biz temel iktisat kuralı olarak biliyoruz ki bu kısa vadede ekonomik canlılık getirir. Ancak uzun vadede büyümeyi çok ciddi aşağı çekecek. Hatta yani büyüyememenizi sağlayacak bir ülke olarak ve toplumsal refahı negatif etkileyecek, gelir dağılımını da bozacak etkiler bırakıyor ekonomi üzerinde.
Evet.
Yani enflasyon yine bu yayında yine söyleyeyim, hani ekonomide bir ülkenin başına gelebilecek yüksek enflasyon en kötü şey.
En kötü.
Yani bütün varlık fiyatlarını bozan ve hiçbir fiyatın doğru olmadığı bir ortam. Şu anda aslında tıpkı yurt içinde bizim de yaşadığımız gibi TL hiçbir fiyat doğru fiyat değil.
Şu anda yaşadığımız gibi. Evet.
Fed de bunun farkında olduğu için elbette bunun önüne geçmek için acı reçete kendileri de dedikleri, yurt içinde bizim de ara sıra sıklıkla kullandığımız bir tabirle bu acı reçeteyi bir süre çekmek zorundayız. Bu yüzden ekonomiyi soğutuyoruz. Çünkü ekonomi soğuyunca ne oluyor? Hani siz iş yapamaz hale geliyorsunuz. Yani daha az para kazanmaya başlıyorsunuz aslında geçen seneye göre. Ve daha az iş yapar hale geldiğinizde ve daha az para kazanmaya başladığınızda daha az mal ve hizmet alabiliyorsunuz tabii doğal olarak. Bu talepte bir azalma getiriyor. Talepte azalma olunca ne oluyor? Fiyatı koyan kişiler benim malım satılmıyor, ben bu fiyatı düşürmek zorundayım ma gidiyor.
Hı hı.
Ve dolayısıyla enflasyon düşmüş oluyor. Buradaki aslında mantık yine basit. Hani çok çetrefilli aslında bir sürü zincir var bu işlemler içerisinde, teknik bir konu ama nihayetinde arz ve talebe bağlanıyor. Şu anda Merkez Bankası faiz kararıyla talebi aşağı çekmeye çalışıyor ki arz da Arzdan dolayı yükselen fiyat da belli bir şekilde dengeye otursun ve ekonomi dengelensin. Büyüme performansı ileriki dönemlerde daha sağlıklı bir şekilde devam etsin. Yani buradaki genel amaç bu. Bugün de saat 3'te dediğiniz gibi tarım dışı istihdam rakamlarını alacağız. Yani veri şu, tarım dışı istihdam rakamı şu demek. Ekim ayına girdik biliyorsunuz. Eylül ayında Amerika'da kaç kişi yeni işe girmiş? Bu demek aslında yani. Şu anda piyasa beklentisi 250 bin kişinin Amerika'da Eylül ayında yeni işe başladığı, tarım dışı tabii ki bu. Zaten tanımı gereği tarımın dışında olmak zorunda. 250 bin kişinin dediğim gibi ekonomiye girmiş olması bekleniyor. Buradaki genel beklenti bu. Piyasanın ki benim beklentim bu sefer
Beklenti üzerinde mi gelecek veri sence?
ben bu sefer normalde hep beklenti üzerinde geçtiğimiz aylarda burada bir beklentinin altı olabileceğini düşünüyorum. Hani kesin değil tabii ki. Sadece öngörüm, sebebi şu.
Peki bu veri kripto piyasasına etkisi ne olacak?
Tabii tabii oraya da geleceğim. Sebebini anlatayım ilk önce. Sebebi şu, ISM verilerinin biliyorsunuz biz aldık ve zayıf geldi. Yani hizmet verileri, yani büyümeye ilişkin veriler zayıf, zayıf geldiği için
Evet. Karşılığı da.
burada belki istihdama katılan kişi sayısında da bir düşüş görülebilir. Zaten Ağustos'ta 315 geldi, yüksek geldi 315 bin kişi. Hani burada bir soğuma bekleniyor zaten. 250'ye düşüş bekleniyor. Ama bir tık belki, yani emin değilim. Tabii ki hiçbirimiz bilemeyiz. 250 binin altına gelme ihtimalini ben daha yüksek görüyorum diyebiliriz özetle. Düşük gelebilecek beklentiden her veri piyasayı destekleyecektir. Bunu söyleyelim. Bitcoin de zaten şu anda kararsız seviyede, yatay seviyede bu veriyi bekliyor. Hafta sonunda bu verinin ışığına girecek. Genel piyasayla beraber kripto para piyasasında da bu verinin düşük gelmesi durumunda elbette ve pozitif algılanacaktır. Verinin beklenen yüksek gelmesi durumunda ise bir baskı görebiliriz.
Evet. Şimdi bugün gerçekten açıklamalar ve veriler önemli. Dediğin gibi ya baskılanacak ya da yukarıya doğru hareket etmesinde bir destek sağlayacak. Şimdi gelen bir verilere baktığımız zaman FED tarafından yine tekrar bir açıklama geldi. Ve teknoloji şirketlerinin giden kötü bilançoları açıklandı.
Hmm.
Sen bunu nasıl yorumlayacaksın? Bu teknoloji şirketlerinin bilançolarının kötü gelmesi Bitcoin'in fiyatlamasına bir nebze kötü etki edebilir mi Alper?
Etkileyebilir ama dolaylı olarak, ama şöyle doğrudan değil tabii ki.
Evet.
Dün Nasdaq mesela -1, yanlış hatırlamıyorsam tekrardan bir kontrol edeyim. Tabii -1'e yakın düşüşle kapatmış. Nasdaq biliyorsunuz ABD'de teknoloji ağırlıklı hisselerin, şirketlerin olduğu hisselerin bulunduğu bir endeks.
Evet.
Burada eksi birlik bir düşüş görürken Bitcoin'de bunu görmedik dün. Yani bu Bitcoin anlamında elbette olumlu. Nasdaq'taki düşüşün sebebi sizin de dediğiniz gibi Samsung, AMD, Nvidia, HP bilgisayar gibi bu tarz şirketlerin, teknoloji şirketlerinin bilançosunun ve karının, cirosunun düşük gelmesi. Sanıyorum ki 2020'den bu yana, pandemiden bu yana ilk kez bu şirketlerin karında bir azalış görülüyor. İki, bu da elbette Nasdaq'a, dolayısıyla genel piyasayı olumsuz etkiledi. Dolaylı olarak kripto para piyasasını etkileyebilir ve beklenen bir veri olduğu için ciddi manada etkileyemeyebilir. Ancak uzun vadede eğer hani çok ciddi biz bilanço daralmaları görürsek, hisselerde çok ciddi satışlar görürsek burada elbette kriptoya da bir tık etkisi olacaktır.
Evet, şimdi hemen tekniğe de bir bakalım istersen. Çünkü hafta sonları her zaman konuşuyoruz, hacimsiz geçiyor diyoruz ama ufak ufak tabii ki de hareket dalgalarının olduğu, bazen karlı satışların olduğu da hafta sonları geçirdiğimiz oluyor. Bizim için önemli olan destek direnç seviyeleri hangileri olacak hafta sonu için?
Tabii şu anda Bitcoin grafiğimi açtım, ekranı yansıtayım. Dün de belirttiğimiz gibi uzun vadeli bir düşen trendimiz vardı aslında Bitcoin'de. Bunun üzerine çıktık. Kısa vadede daralan üçgen üzerine çıkmıştık haftanın başında biliyorsunuz ki. Çarşamba günü dediğim gibi özel sektör verisini aldık. Dün işsizlik haklarına başvuru verisini aldık. Bugün de şu anda zaten yatay bir seyirde olduğunu Bitcoin'in görüyoruz. 20.000'in hemen sınırında. Burada 20.500'lerde sadece dün değil, pazartesi günde, geçtiğimiz haftada, ondan önceki haftada da bir kar satışlarıyla karşı karşıya kalıyor Bitcoin. Bunu görebiliyoruz. Ancak yönelim olarak 18.000-19.000 bandından 19.000-20.000 bandının üzerine olumlu bir fiyatlama görülebiliyor kısa vadede. Burada bir retest yapmıştık dün biliyorsunuz. Şu anda ise dediğim gibi makro göstergeleri bekliyor, makro veriyi bekliyor. TDI biliyorsunuz ki yani enflasyondan sonra Fed'in en sık, en çok önem verdiği konu ve para politikasını belirlerken oldukça önem atfettiği bir veri. Burada veriye göre ilk önce yukarıda 20.100 aşılması gereken yani destek seviyesi haline gelip ardından 20.500 bizim için hedef olacaktır veriye bağlı olarak. Verinin kötü gelmesi durumundaysa burada düşen trendin yine kanalın bandına gelebilecek şekilde 19.300-19.400 seviyeleri Bitcoin'i karşılayabilir. Ethereum'a geçeyim. Ethereum'da da 1350 dolar seviyelerindeyiz. Yükselen takozu önceki yayında belirttiğimiz gibi yine kırmıştık. Burada yine kripto para piyasasıyla eşgüdümlü olarak bir kararsız, şu anda yön arayan bir Ethereum var. Son 2-3 gündür 1350-1370 aralığında hani çok dar bir bant içerisinde gidip gelen bir Ethereum var, özür diliyorum. Yukarıda 1425 dolar ana direnç seviyemiz. Aşağıda ise bu biraz geri çekilme durumunda bu yükselen takozun alt bandı 1320 dolar. Aşağıda ise 1280 dolar son dönemde sıklıkla korunan destek seviyesi olarak karşımıza çıkıyor Ethereum'da.
Evet, şimdi Alper, Bitcoin'e ve Ethereum'a da baktık. Haftayı da şöyle değerlendirecek olursak artık Ekim ayının ilk haftasını geride bıraktık. Ekim ayından beklentilerin ne olacak? Sence ne yöne doğru gideceğiz? Ne zaman bir toparlanma sürecine girebilir piyasa?
Şimdi Eylül ayı geçtiğimiz ay yani gerek dünyadaki hisse senedi piyasası anlamında gerekse kripto anlamında da aslında güçlü durmaya devam etmesine rağmen oldukça zor bir ay oldu. Yani karlı bir ay olmadığını söyleyebiliriz. Hele hisseler için oldukça yıkıcı bir ay oldu hatta. Ekim'den ben daha genel olarak uyumluyum çünkü ABD tahvil faizlerinde çok ciddi bir artış vardı. Orada bir dolar endeksiyle beraber. Dolar endeksini biz 115'leri gördük. Yani doların yıkıcı etkisinin arttığı bir dönem. Burada da zaten hani doların güçlü olması belki hani ABD için iyi gibi sanılıyor olabilir. Hiç iyi bir şey değil. Ciddi manada yıkıcı etkisi var. Ticaret yapamaz hale geliyorlar. Kimse ABD'den mal satın almak istemiyor dolar çok güçlü olduğunda. Burada dolardaki gevşeme bir tık gevşemeyi bekliyorum. 112,5'larda hala dolar endeksi hala yüksek. 110'un altındaki her seviye dolar endeksi bizi destekleyecektir ve piyasalara daha olumlu yansıyacaktır. Ekim'de ben biraz daha bir tık rahatlama süreci bekliyorum. Çünkü Fed'in de yine toplantısı biliyorsunuz Kasım'da.
Evet.
Toplantısız bir ayın içerisindeyiz. Orada kısmi bir rahatlama olabilir. Bir de zaten şu anda Fed'in az buçuk ne yapacağı, yine dördüncü kez 75 baz puan yapacağı belli. 100 beklentisi olmadığı için de yine piyasanın temkinli iyimserlik modunda. Çünkü Aralık toplantısında 50'ye düşecek beklentisi var. Yani faiz artış hızını yavaşlatacağından dolayı bir tık olumluya gidebilir piyasa anlamında.
Evet, Ekim ayında ufak da olsa olumlu hamleleri bekliyoruz. Çok teşekkür ediyorum Alper.
Ben teşekkür ederim.
Günü değerlendirdiğin için ve haftayı değerlendirdiğin için. Pazartesi yine aynı saatte Bitay YouTube kanalı üzerinden Kripto Trend programıyla karşınızda olacağız. Hem teknik hem de temel analizlerimiz olacak. Bitay Araştırma Birimi uzmanları eşliğinde günü değerlendiriyor olacağız. Şimdilik hoşça kalın, iyi hafta sonları ve kazançla kalın.